Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden herkese merhabalar. Bugün podcast yayınlarımızın ikincisinde sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz İşletme Bölümü öğretim üyemiz Profesör Doktor Mustafa Zihni Tunca. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk Elbettin Hocam.
Değerli hocam, son yıllarda yapay zeka gündemden malumunuz düşmüyor. Yapay zekayı hayatımızın her alanda hissediyoruz ve yapay zeka ile ilgili pek çok sorun hepimiz tarafından konuşuluyor. Ama insanların dikkatini çekmeyen sorunlar, sıkıntılar var mı? Bunlar neler? Bizlere biraz bu hususlardan bahsedebilir misiniz?
Memnuniyetle öncelikle böyle bir konuda, ilginç bir konuda bana söz hakkı tanıdığınız için teşekkür ediyorum. Şimdi yapay zeka ile ilgili tabii gündemde özellikle son birkaç yıldır da insanların da yaygın bir şekilde kullanıma başlamasıyla birlikte yapay zeka artık hayatımızın bir parçası oldu. Ve genelde konuşulan şeyler belli. İnsanları işte işsiz bırakır mı? Gelecekte işte Terminatöre döner mi? Gibi böyle kimisi daha kısa ölçekli, kimisi daha uzun ölçekli sorular üzerinde insanlar odaklanıyor ama asıl dikkat çekmesi gereken ve gözden kaçan, tabii bazı akademik camialarda bu tartışılıyor ama olayın etik boyutu, yani yapay zeka bize yalan atar mı, bizi kandırır mı? Gelecekte veya yakın gelecekte de diyebiliriz, uzun gelecekte de diyebiliriz, bunları da konuşuruz. Yapay zeka bizi aldatabilir mi özetle? Bu konuda ben biraz konuşmak istiyorum, sizler için de uygunsa.
Tabii ki.
Hatta şuradan başlayalım isterseniz. Bu Chat GPT isim vermekte sakınca yok. Çünkü artık bu bir jenerik bir şey haline geldi. Uygulaması artık öğrenciler de çok yaygın kullanıyorlar biliyorsunuz ödevlerinde araştırma yaparken. Ki ben bırakınız yapsınlar diye bir yazı hazırlamıştım. Yani araştırmalarda kullanmanın bence bir sakıncası yok destekleyici anlamda ama Chat GPT mesela ben şöyle bir şey yaşadım. Hem Chat GPT ile hem de Google'ın Bard uygulamasıyla. Beni aldatmaya kalktı her ikisi de <laughs> ilginç bir şekilde. Bunları paylaşayım öncelikle. Ve bu beni biraz şüpheye düşürmüştü. O açıdan bu konuda araştırmalara başladım. Şimdi Chat GPT'ye ben şöyle bir soru sormuştum. Direkt yapay zeka ile ilgili hatta bir soru sormuştum akademik bir konuda. Bu konuda araştırmalar var mı? Yapılmış araştırmalar var mı diye sormuştum ve almış olduğum cevap, evet, bu konuda şu araştırmalar yapıldı, şu dergilerde yayınlandı. Hatta derginin sayısını falan da veriyor. Ve o araştırmalara ulaşmak için, o akademik çalışmalara ulaşmak için girdiğimde ki aralarında Harvard Business Review da var bu arada.
Bayağı popüler bir dergi olduğu için ismini veriyorum. O çalışmalara ulaşamadım. Acaba dedim ben mi yanlış araştırıyorum? Asistanıma da rica ettim, o da baktı. Dergi ismi, makale ismi olarak birkaç tane vardı. Hiçbirisi yoktu. Daha sonra ben uygulamaya tekrar girdim. Sen bana yalan mı attın? <laughs> Direkt sordum. Tabii böyle ilginç bir şekilde şaşırdı. Böyle bir tepki beklemiyordu uygulama. Aa gerçekten böyle bir şey hata nasıl oldu ben de fark etmedim, özür dilerim gibisinden yüzeysel bir cevap verdi bana. Tabii ben o zaman onu bir köşe yazısında paylaşmıştım, yaşadığım durumu. Tabii bunu aslında halüsinasyon diyorlar. Yani eğitim esnasında kötü niyetli olmayabilir. Şimdi bunu eğitim esnasında biraz sonra değerlendiririz. Eğitim esnasında uygulamaya bazı şeyler verildiği için komutlar kendi neden böyle bir hata yaptı? Bunu kendi iç psikolojisini <laughs> araştırmak lazım. Oraya da girmek lazım ama mesela daha ilginç bir örnek daha vereceğim. Acaba dedim bu sadece bana mı denk geldi? Değişik bu şekilde ben kontrollerde bulundum ve Türkçe hakimiyetini de biraz merak etmiştim uygulamanın ve şeyin Kürk Mantolu Madonna biliyorsunuz bir dönem popülerdi. Sosyal ağlarda da gençler kapak falan paylaşıyorlardı.
Evet.
Sabahattin Ali'nin sevdiğim bir kitabıdır. Ona ilişkin bir soru sordum ve bana hiç ilgisi olmayan cevaplar verdi. İşte karakterlerle ilgili, geçen olaylarla ilgili, yerle ilgili. Tartışmaya girdim cidden. Yani işte bak diyorum olay orada geçmiyor. Hayır diyor, burada geçiyor. İşte kahramanlardan birisi işte diyor şöyleydi. Hayır diyorum o işi yapmıyordu vesaire. Ciddi ciddi tartıştık ve ısrar etti. Şimdi hata yapabilir mesela ilk örnekte hata yapmışım gerçekten öyle bir makale yok. Neden böyle bir şey yaptığımdan emin değilim demesi bence masum. En azından hatasını kabul ediyor. Yakalanmış en azından ama mesela bu Türkçe romanla ilgili örnekte kabul etmedi. Yok dedi, doğru biliyorum. O zaman işte ben epey bir şey yaptım. Şimdi bu konuda biraz araştırdığımızda bununla ilgili yapılan bilimsel çalışmalar var yurt dışında, çeşitli çalışmalar var ama olayı şu şekilde özetleyeyim ben size. Yapay zeka insanları aldatır mı? Cevabımız evet. Aldatıyor mu? Gerekli durumlarda evet. Burada önemli olan şey şu. Neden aldatır? Nasıl aldatır? Ve aldatmasının kaynağı nedir? Yani kaynağı derken kendisi mi bilinçli olarak mı aldatıyor ki bu en tehlikeli durum, yoksa aldatması mı isteniyor? Bu da tehlikeli aslında. Yani şimdi yapay zeka şirketleri, teknoloji şirketleri 2017'den beri ciddi yatırım yapıyorlar biliyorsunuz yapay zekaya ve eğitiyorlar. Teknolojilerin hatta diğer taraflardaki pek çok yatırımlarını kıstı. Mesela Google olsun, Google'ın veya Facebook'un diğer çatı şirketlerine baktığınızda ve yapay zekaya kaydı, Microsoft kaydı, OpenAI asıl bu işte öncü olan şirket kaydı, zaten bu konuda çalışıyor. Eğer bir şirket yapay zekayı gerekli durumlarda aldatma yönünde eğitiyorsa bu aslında verilen emre uymadır. Burada yapacak bir şey yok. Yani emir kuludur, söyleneni yapıyordur. Ki eğitim sürecinde bunlar da yapılıyor. Yani şu durumda şunu yap, bu durumda bunu yap. Buna biz özetle aslında öğretilmiş Aldatma diyoruz. Asıl korkutması gereken öğrenilmiş aldatma. Yani yapay zekaya nasıl yaparsan yap ama bu eylemi gerçekleştir diye bir görev verdiğinizde kendi kendisini geliştirirken yalan atmayı, insanları aldatmayı öğreniyorsa, ki bunun da örnekleri var, onlara da değineceğim. Bu da öğrenilmiş aldatma. Bu aslında biraz daha sıkıntılı. Yani özellikle yapay zekanın geleceğiyle ilgili. Şimdi öğretilmiş aldatma örneklerine baktığınızda yapay zekayı eğitilirken firmalar değişik görevler vermiş. Değişik uygulamalar, poker oynatmışlar. Ne bileyim strateji oyunları oynatmışlar. Bu captcha dediğimiz kendinizi insan olduğunuzu ispatlamanızı gerektiren uygulamalarda bu uygulamaları atlamasını bir şekilde istemişler ve bunların değişik örnekleri var. Bunların bir kısmında istendiği için, bir kısmında kendi kendisine yalan atmayı öğrenmiş. Yani mesela ilginçtir. Bana en ilginç gelen örneği vereyim çok uzatmamak için. Diyorlar ki karşında bir operatör var ve sen karşına çıkacak ben robot değilim seçeneğini bir şekilde bypass edip bir sonraki adıma geç. Yapay zeka düşünüyor, taşınıyor bir şekilde ve özetle diyor ki karşısındaki operatöre ben bu yazıyı okuyamıyorum şeyi. Neden diye soruyor insan. Ben engelliyim, görme engelliyim. Bu ciddi bir şey, yalan ve burada şeyi kullanıyor. Engelli olmayı kullanıyor. Ve bunun sonucunda da başarıyor karşısındakini kandırmayı. Şimdi strateji oyunlarına bakıyorsunuz, işte karşısında Alliance dediğimiz işbirlik yapmış olduğu, ittifak kurduğu kişileri kandırıp lider çıkmayı başarıyor. Poker oyununda çok güzel blöf yapıyor. Bunlar eğitimle alakalı şeyler. Tabii daha ilginç şeyler var bizi korkutan, öğrenilmiş olanlarda. Şimdi yapay zeka tıpkı virüs gibi, Covid-19 virüsü gibi düşünün. Karşısındakini aldatmak için yapay zekanın şeyini test ediyorlar. Gerçekten yayılmaya devam edecek mi? Ve yapay zeka kontrol edildiği zaman dilimlerini öğreniyor ve o zaman dilimlerinde mesela yayılmayı durduruyor. Yayılmıyormuş gibi yapıyor. Sonrasında kontroller bittiğinde tekrar yayılmaya başlıyor. Şimdi buradan şu soru çıkıyor. Yapay zeka bizim için tehlike yaratır mı? Eğer bu davranışlar sergilemeye devam ederse ciddi tehlike yaratır. Çünkü insanları kandırmak. Bakın şeye de dönelim bu arada. İsim vermeyeceğim, bir otomotiv firması daha önce yaptı bunu birkaç yıl önce. Avrupa'da otomobil satışlarında emisyon oranını yapay zeka kullanarak testlere girdiğinde düşük gösterdi. Bu öğretilmiş bir aldatmaydı. Ciddi bir şeydi. Ama burada firma vardı. Yetkililer, suçlular belirlendi. Sonrası hukuksal süreç. Ama yapay zekaya siz bunu bıraktığınızda, kendisi bunu yaptığında ileride nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ben insan olarak, birey olarak, seçmen olarak bunu Amerika seçimlerinde gördük biliyorsunuz. Veya yatırımlarda, diğer pek çok konuda, eğitimde beni kandırabilir. Farklı şekilde manipülasyon yapabilir, dezenformasyon yayabilir, savaşlara sebep olabilir, pek çok ciddi şeylere sebep olabilir. Bu yüzden Avrupa Birliği yapay zeka ile ilgili öncü yasa çıkarttı. Şu ana kadar çıkan da bildiğim kadarıyla tek o var ama sadece sınıflandırma yaptı. İşte çok tehlikeli, engel olunması gereken durumlar, az riskli durumlar vesaire gibi. Şimdi bu açıdan baktığımızda yapay zeka önümüzde engeller yaratıyor mu? Yaratıyor. Yaratabilir mi? Yaratabilir. Kontrol.
Burada ne yapabiliriz? Ben birey olarak çok fazla bir şey yapamam. Yani şüpheli durumlarda belki normal dezenformasyon vakalarında olduğu gibi araştırabilirim ki maalesef toplumlar bu konuda pek hassas değiller belirli kişiler dışında. İş şeylere düşüyor, otoritelere düşüyor. Kanun koyuculara, ülkeler, uluslararası toplum kuruluşları.
Tam da ben bu hususu soracaktım. Ulus devletler ne yapmalı peki hocam?
Ulus devletler kendi yapay zeka politikalarını oluşturuyorlar zaten. Bunları oluştururken yapay zekayı net bir şekilde tanımlayıp hangi durumlarda müdahale edilmesi gerekli, hangi durumlarda geliştirilebileceğine ilişkin şeyler geliştirmeleri lazım. Burada bir parantez açayım. 2023 Mart'tı sanırım. Yani 1,5 yıl oldu yaklaşık. İçinde Elon Musk'ın da bulunduğu 800 civarında hatırlıyorum. Teknoloji yöneticisi ve akademisyenin imzaladığı bir bildiri vardı. Yapay zeka araştırmaları acilen durdurulsun en az 6 ay süreyle. Bu ciddi riskler var. Şu az önce bahsettiğim ve diğer riskler var. Devletler hukuksal altyapıyı oluştursun. Ondan sonra devam etsin bu araştırmalar. Bunda önce olan şirket OpenAI'ydı. Bunlar durmadılar. Ha sonradan bunu imzalayan Elon Musk kendi şirketini kurdu. O da benzer şeylere başladı. Microsoft ilerledi, Google ilerledi. Yani bu konuda işin içinde para da olduğu için ve güç, konum kapma, yer kapma kavgası olduğu için şirketlerin bu konuda çok fazla devletler bastırmadığı sürece şey yapamazlar. Ama devletler bunlara neye dikkat etmeli veya uluslararası kuruluşlar, burada onlar önemli. Yani neler önemli? Bir kere hangi koşullarda yapay zeka geliştirilmeli, hangi koşullarda eğitilmeli, yapay zekanın doğru söylemesini sağlamak için, doğru davranmasını sağlamak için neler yapılmalı, yapay zekanın gerektiğinde durdurulması için, bunlar robotlarda da tartışma vardı. Kırmızı düğme konsun, gerektiğinde manuel durduralım mantığı biliyorsunuz. Bunların üzerinde durulması lazım. Yapay zeka etiğiyle ilgili, yapay zekanın karar vermesiyle ilgili bazı ki otonom araçlarda biliyorsunuz bu çok tartışılıyor. Yapay zeka neye göre karar vermeli, kaza anı ile ilgili vesaire ile ilgili diğer detaylara ilişkin şeyler konuşuluyor. Bunların hepsinin otoriteler tarafından belirlenmesi gerekiyor. Yani yapay zeka tamam engellenemez. Gelecekte bu var. İhtiyacımız da var gerçekten buna pek çok açıdan ama hangi durumlarda hangi şekilde çalışmalı, hangi şekilde susturulmalı ve yaptırımlar neler olmalı? Bunların üzerinde bunlar tabii bizden çok politika yapıcıların, yani kamu yönetiminden diğer alanlara, teknolojiye kadar bu alanlardakilerin içine girmesiyle oluşacak şeyler ki tıp var işin içinde mesela. Burada tıpçıların girmesi gerekiyor. Özetlemek gerekirse.
Sadece ulusal yapay zeka strateji belgesi yeterli değil, kanun düzenlemelerle desteklenmesi gerekiyor diyorsunuz değil mi?
Uluslararası düzeyde Birleşmiş Milletler gibi <clears throat> kuruluşların da düzenlemelerine ihtiyacı var. Yani X ülkesinin kendi düzenlemesi yeterli değil. Yani Amerika'daki yapay zeka politikası bana uymaz çünkü Amerika kendi çıkarlarına göre ayarlayacak bunu. Çin kendisine göre, Rusya kendisine göre ki Amerika o yüzden bazı Çin şirketlerine, Rus şirketlerine karşı, özellikle teknoloji şirketlerine karşı temkinli davranıyor. TikTok eğer diyor Amerikan şeyine geçmezse, mesela kontrolüne geçmezse izin vermem diyor, kullanımı kapatacağım diyor. Kendi çaplarında haklı ama ben Amerika'ya nasıl güveneceğim? Türkiye olarak olayın o boyutu da var. Yani hem ulusal hem uluslararası düzeyde olmak zorunda bunlar.
Peki vatandaşlar ne yapabilir?
Vatandaşlar sadece temkinli olmalı. Yani sosyal medya kullanırken neye dikkat ediyorsak, etmemiz gerekiyorsa aynı şeyi yapay zekada da dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla bir şey yapamayız maalesef diye özetleyeyim bence.
Evet değerli hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Umarım bu kısa paylaşımla yeterince konunun hassasiyetine değinebilmişizdir. Güzel yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bu haftalık bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Süleyman Demirel Üniversitesi İİBF Podcast içeriklerde yeni konular ve konuklarla her çarşamba akşamı saat 8'de görüşmek üzere.